Bu videoda üç kişiye bin üç yüz seksen R P vereceğim. Yapmanız gerekenler basit. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve bir yorum bırakmak. Sonuçlar yirmi altı Ocak Pazar günü açıklanacak. Instagram ve YouTube'u takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bu kodları vermemi sağlayan Dijipin'e de buradan teşekkür ederim. Ve ucuz ve güvenilir bir şekilde R P almak için aşağıdaki bağlantıları kullanabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Selamlar, video hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün mid'de Swain oynayacağız. T R yüksek elodayız. Karşıda bir Grandmaster, Master'lar vesaire var. Bu hesabımızda Diamond dört. Önceki sezonlarda Grandmaster'ı görmüş bir hesap. Yüksek eloda öğretici bir şekilde Swain oynayacağız. Karşımızda da muhtemelen Vladimir var. Aynen gösterdi kendine. Şöyle selam verelim adama. O da Phase Rush'lı. Phase Rush gireceğini tahmin ettiğim için ben de Phase Rush girdim.
Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im.
Burada birazcık mind games olduk. Ee, ayrıca karşıda çok fazla uçan kaçan karakter olduğu için Phase Rush girmek en mantıklısı. Ve Aksiyon Üstadı önünde girdim. Kanala da yeni gelenler var zaten. Zero LoL'den gelenlere de şimdiden hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz kendimden bahsedeyim. İsmim Arda, yirmi yaşındayım. Sezon yediden beri LoL oynuyorum. Sezon sekizden beri full zamanlı sadece Swain oynuyorum neredeyse. Başka şampiyonlarda da dünya birinciliğim var. Onların da videosunu bu kanalda izleyebilirsiniz. Onun dışında zaten sezon on birden beri T R ve dünya birinciliklerim var. Ayrıca diğer kanalıma da göz atabilirsiniz. O da yorumlar kısmında mevcut. Oo. Orada bir ward geldi bizim kuşlara. O biraz tehlikeli bir ward'tur jungle'lar için. Burada Nunu'nun blue'sunu coverlamamız lazım. Hatta bir farm kaybetmek pahasına buraya bir ward atacağım. Ki X P'sini aldık, hiç problem değil. Bu maç kasacağım build. Yaklaşan kış ve Liandry'yi. Aslında yaklaşan kışı direkt tamamlamıyoruz. İlk olarak bir gözyaşı alacağız. Şöyle bir Life alalım adamdan. Gayet iyi. Bak attığım ward'un ne kadar etkili olduğunu gördünüz değil mi? Adam şu an bir tedirgin olacaktır. Çünkü adamın yerini biliyoruz yani. Güzel. Adamlar da Nunu'nun yerini oldu, biliyor olabilir burada. O yüzden sıkıntı. O farmı alacağım Q yemek pahasına Vlad'dan ki yemeyeceğiz. Viego'yu gördüm. Wave'imi burada bırakmak istiyorum. Gideceğim. <laughs> Burada yarışa girdik Vlad'la. Ama buraya onlar kazanabilir. Çıkmaya çalışacağım. Flash'ı attığım için de adamları burada öldüreceğiz. Çünkü Gnar buraya geliyor. Hani oyalayabileceğim en iyi şekilde oyaladım adamları.
W ile de Viego'nun çıkışını kapattım. Flash'ını aldık. Wave'im de süper kaldı zaten. Güzel. Base'i koyalım. Wave'i burada bırakacağım. Vlad pushlamaya gelecektir ama Cannon Wave. Cannon şey denedi. Cannon support mu? Ona çok dikkat etmedim. Cannon pushlamaya gelmiş. Ama okey. Lane çok iyi yerde hala. Bakın lane'in burada olması bir mid lane için harika bir olay. Hem gank yemiyorsunuz hem ormancınız size gank atabilir. O yüzden çok iyi bir olay. W ile alabilsem güzel olur. X P'sini de aldım, o da okey. Bunu çok fazla da soruyorlar. Farm sayısı gerçekten bu kadar önemli mi? Değil arkadaşlar. Dakikada on milyon almak zorunda kimse değil. Oyundan oyuna değişir bu. W'su var Vlad'ın, öleceğini zannetmiyorum. Yine de tabi atabileceğimiz hasarı atalım. Buna hayır demem. Güzel, bottan bir skor geldi. Valla ona ben bir şey yapamam zaten. Skill setim cooldown'daydı. Sen bir üzerime gelme. Bu arada bu olayı bilmiyordum. Viego S'inin içindeyken Nunu olarak da gözükmüyormuş. Yukarı deneyeceğim. Belki yerde. Güzel, W'sunu aldık. Vlad'ın W'su cooldown'lu uzun bir yetenek. Buraya bir oynayalım. Hepsini aldınız eriklerin ama. Ejder'den sektiği için Viego'yu çektim. Ezreal'ın üzerine gideceğim. Tabii E'sini kullanacağı için. Güzel. Lulu ölecek galiba. Önde kalacağım. Ezreal deneyebilir onu. Twitch'te geldiği için burayı kazanacağız. Canon dört level. Hasar yetmeyecektir. Bir Swain'in böyle oynaması gerekiyor. Kazanmak istiyorsanız. Ward varmış bu arada. Onu şu an kıramam. Ben base'imi bozmamalarını diliyorum. Okey. Şimdi Liandry'i kasacağız. Ben normalde Rylai de alıyorum ama hasar gideceğiz bu maç. Çünkü çok fazla A P hasarımız yok. Nunu da kasacak ama lane'e gidelim. Dediğim gibi lane'de Vlad'ı kesmek zorunda değiliz. Lane'de farm almak bile zorunda değiliz. Çünkü Swain'in öyle bir olayı yok abi. Swain bir ve birde güçlü olabilen bir karakter değil. Eğer tabii şu anlık güçlüyüm mesela. Şu an bir ve bir atabilirim. Ama zaten Snowball aldıktan sonra her şampiyon bir ve birde güçlü. Bu bir gerçek. Yani burada önemli olan aslında şu an benim bulunduğum duruma gelebilmekte. Ve biz bunu başardık. Ki ne kadar zorlu fightlar, pozisyonlar oynadık. Mesela şuradaki pozisyon gerçekten zordu. Adamlar kazanabilirdi orayı. Ama elimizden gelenin en iyisini yaptık ve şu anda Vlad'a göre çok daha iyi bir pozisyondayız. Ve bunu kullanarak şimdi oyunu alıp götüreceğiz. Bak Viego'ya şimdi rahat vermeyeceğim burada. Farmlar umurumda değil. Viego da burada zaten tilt olacak. Bak ultisini falan kullandı. Hani söylenecek burada. Takımına söylenecek. Benim takımım neden gelemiyor diyecek. Nunu'ya güven veriyoruz burada. Hani Nunu diyecek, aa bak benim takımım takip ediyor beni. Şimdi takım arkadaşlarınız arkanızdayken mi daha rahat hissedersiniz, yoklarken mi? Nunu da o rahatlık oluşacak. Tabii her yere de girmemesi lazım. Biz onu takip ettiğimiz için ama yine de şu an rakibe göre çok öndeyiz. Lulu belki bir slow mulav atardı. O yüzden yürüdüm. Orada olay oluyor. Direkt Ghost'u bastı. Ultiyle girdi.
Burada Viego'nun... Aa, yetişemeyecek miyim? Trine de geliyor. Daha iyi atabilirdim ya skill'lere. Keserdik Viego'yu. Flash attı galiba yanlış görmediysem. Ultisi yoktu, o yüzden o kadar agresif oynadım. Yeni fark ettim, Pace gelmiş. Merhaba yazalım. Vlad tabi burada Ghost'u vesaire yok Vlad'ın. Yüksek Elo'da da böyle oynayan insanlara selamımızı verelim. Burada zaten T R serverında hani toksikliğe ben gelemiyorum yani. Böyle çok toksik maçlar döndüğünde hani T R serverına ara veresim geliyor yani. O kadar kötü maçlar oluyor bazen. Ama böyle chat'in az olduğu, keyif aldığımız bir serverın olması hepimiz için daha iyi. Ee, Vlad spot'a gidiyor. Ben de gideceğim. Orada bir olaylar olacak. Vlad'ın tabi burada spell olmadığını biliyorum. Güzel ultin ondan. Ez'i keserlerse güzel. Viego'dan aynen. Bize tabii bir anti-heal da gerekecek. Bir anda arkaya denedim belki diğer yer diye. Yetişir miyim? Çizmem var. Adamda da var. Güzel. Buradaki ward'ı artık kıralım. Üzerinden beş dakika geçmiş bakın burada. Totem senliği başarımını kazanmış. <laughs> Emin oldum mu? Abi şimdi mid'i pushlayacağım. Bir resete ihtiyacım var çünkü bottan iyi bir kaynak aldım. Plate de sökebiliriz ya, hiç problem değil. Bir tane de ağır yara alacağım. Onun sebebi de zaten Viego falan da çok can çalabilen bir karakter. Bir lane'den pushlayacağım. Vlad'a da saygı göstereceğiz bu arada hani. Güçlüyüz diye. Evet tamam, Vlad da bize bir şey yapamaz modunda takılmayacağız. Çok güzel bu arada. Slow'u da yediler. İşi çektik. Çıksınlar burada. O kill Swain'de nasıl kaldı? W abi. Liandry burada Merkür. İçilmiş kaftan bu maç için. <laughs> Katalin sıfır. YouTube, Insta, TikTok. Koyacağım hadi, buraya da koyacağım. Ee, lane'i pushlayalım. Bak yukarı bir anda attım kendime. Yetişir miyim? Yetişirim. Slow da koydum. Tabi Vlad'da W var hala. Flash yerindeydi. Ama Lulu bana buff atarsa güzel olur. Flash koyabilir Vlad. Döndüm, emin değilim. Biraz kendimi güvenceye alıyorum. Çünkü üzerimde çok fazla shot var. Okey, base atalım. Şimdi Rylai gideceğim. Çünkü adamlar çok böyle dediğim gibi uçan kaçan karakterler var. Oraya bir koşu yoluna W kapattım. Trine'i yakalarlar. E'sini kötü attı da Nun duvara çarptı. Bir anti gerekecek, onu zaten fark ettiniz. Rylai'den sonra tamamlayacağım.
Aslında Cannon'ın üzerine gidermişim. Ama skill olduğunu bildiğim için çok zorlamak istemedim. Tabii Liandry'miz de olduğu için Vlad'a karşı çok güçlüyüz. Çünkü eşya canı oranla vuruyor. Vlad da can üzerinden scale olan bir karakter. O yüzden gayet iyi durumdayız. Aha. Vurabileceğimi vuracağım. W'mu harcamadım çünkü W'su var. Cooldown uzun bir skill. O yüzden değmez. Şimdi Nunu'dan bir deneme geliyor. Kendimi iyice geri çektim. Buraya oynayacağız. Cannon'ı da yakaladım. Gayet güzel. Bayağı iyi durumda. Yukarıdan kapatacağım bu arada. Çünkü kaçabileceği tek yer yukarısı. Beni bilmiyor. Şöyle. Polimorfu da var Lulu'nun, o yüzden ben Lulu'yu öldüremeyeceğini varsayıyorum. Cannon alsın. Gnar alsın. Cannon nereden çıktı? A D hasar da lazım. Çünkü ben şu an zaten iyi bir durumdayım. Artık takıma servis edebiliriz killleri. Ağır yaraları almışlar. Bana yüz gold gerekiyor. Ejder var bu arada. Üçüncü Drake bu. Orada bir etapa kurdu adamlar ya. Bunu vereceğiz galiba. Geç kaldık. Cannon ne yapıyor? Burada çalıda beklemiş. Şu an karşıda Ezreal'la Trine sıkıntı. Onları da yakalayamadığımız için. Yani üstlerine koşsam bile kaçma ihtimalleri var. Orada bizim çocuğu kapatmasınlar. Gnar lazım bize. Onu öldürtmememiz lazım. Ghost'u bastım. Onlarda olmadığını varsayıyorum. Varmış. Yine de yakaladık. Güzel. Gördünüz mü, hareket hızı olarak feci agresif oynuyoruz. Burada Viego ölürse süper olur. Kendine de bakabiliriz. Aa, reset alacak. Keserler mi? Keserler ya. Güzel güzel. Vlad'da da kozmik hızlandırıcı var. Hani orada Ghost'u bassasam zaten yakalamam imkansızdı. Kennen burada gelmiş. Atakan çıktı çünkü. Bizimkiler Ez'i kesmiş. Lane push'unu vermeyeceğim. Vlad'ı da burada rahat bırakmayacağım tabii ki. Oraya gideceğim. Büyük farm çok umurumda değil. Çıkarlar umarım. Ace check atabilirim şu an çünkü adamları biliyoruz. Evet, bilmiyormuşuz. Yakaladım bu arada, güzel. Lulu yaşatır diye düşünüyorum. Aa, Lulu görmedi beni galiba.
Ama Viego'yu indirirsek güzel olur. Çok iyi. Gnar bir tık agresif oynadı. Çıkışını kapattım. Kesti mi? Kesti. Trine tabi side lane canavarı, o yüzden fight'lara gelmese bile takımına bayağı bir şey kazandırdı oradan. Okyanus Ruhu çok iyi bu arada eğer alabilirsek. Bir iki hatamız oldu. Aslında bir tane hatam oldu maçta. O da şuraya attım face check. Ama normal yani, her insan hata yapıyor bu oyunda. Zaten hatasız maç yok yani LoL'de. En az hata yapan takım genelde kazanıyor zaten. Burada Vision'ı o süper. Gnar'dan sola kill geldi. Bu işte Ejder'i aldıran hareket oldu. Çünkü Cannon'ı da yakaladım. Twitch'in yakınına çekiyorum. Ultiden etkilenmeyecekti zaten. Ghost'u da basacağım. Çıkamazlar. Yakalarız yani. E'sini de kullandı zaten. Trolledi biraz. Viego deneyecek. Ama yapabileceği bir şey yok çünkü takımı yanında değil. Hepsini hallettik. sekiz iki on dört, hani çok fazla skor katkısı yaptık. Takım arkadaşlarımızı da öne geçirmeye çalıştık. Hani Gnar'a, Twitch'e hepsine skor bırakmaya özen gösterdim. Botu açacağım çünkü oyun bitmez. Biz de bottan kule almaya çalışalım. Oradan çıkmaları güzel olur. Baron çıkacak. Aslında üzerime adam çekeceğim ama teleportum yok. Yine de alırlar diye düşünüyorum çünkü Viego ölü. Aynen, Trine bana gelmiş. Güzel. Burada ölmeye hiç gerek yok. Ryan agresif girdi. O bana... Ee, tamam. Trine'ın tek geleceğini düşünüyordum. Ama zaten sıkıntı yok. Şimdi zırhları abanacağız. Şunu satacağım bu arada. Ya beni kesmeyi çok istediler bu arada da onlar için worth olduğunu söyleyemem. Hala fark ettiyseniz adamların gelebildiği yerler ilginç. Bunu kapatalım ama. Aa, ne yapıyor? Ölecek burada ya. Rylan falan da var ya. Çıkamayacak. Botu pushlayalım. Şimdi bir base atacağım. Çünkü ağır yaram var zaten ama çiviliği bitirelim. Şimdi hareket hızı için de son eşya burada kozmik hızlandırıcı tercih edeceğim ki kozmik hızlandırıcı eşyasını ben çok seviyorum. Swain'e bence çok yakışıyor. Ayrıca yetenek hızı da veriyor zaten. Bu sayede rakibi rahat rahat yakalayabiliyoruz. Gnar'dan agresif oyun. Şöyle bir W denedim. Tutsaydı büyük ihtimal öldürürdük. Bizimkileri yakalamışlar. Çok sorun değil. Twitch koruyacağım. Slowlamaya devam ediyorum Trine'ı. Güzel.
Takım arkadaşlarınızı da korumaya özen gösterin abi bu karakteri oynuyorken. Dediğim gibi bir ve bire biz gitmeyeceğiz. Bizim tercihimiz team fight. Şöyle bir top'ı W ile pushlayabilirim. Bir dakika sonra ejder çıkacak. Okyanus ruhu. Swain'in en sevdiği ruhlardan biri. Oyundaki farmları görüyorsunuz. Hani dakika otuz olacak. Anca iki yüz görülmüş yani. Gnar mega olmak üzere. Adamların burayı istemese bence onlar için bayağı troll. Nunu'nun girdiği yeri gördüm. Oo. Dümdüz. Destroylandı fight. Ez'i de yakaladık. on bir üç on yedi maçın bittiğini göreceğiz. Trine'ı da öldürdükten sonra diyecektim ki bakalım neler yaptık. yirmi yedi L P aldık. Geçen maç bu arada elektriğim mi internetim bir şeyim gitmişti. O yüzden Diamond dördü zaten Grandmaster'ı bitirdim söylemiştim. otuz yedi K vurmuşuz. Gnar'dan sonra en çok biz vurmuşuz. G G V P. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.